Hamile kalmak için tedavi olunabilir mi? Olunur. Nihayetinde evlat evliliğin temel gayelerinden bir tanesidir. Cenab-ı Allah insan neslinin devamını evlenmeye bağlamıştır. Evlilik çok ulvi bir sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenmek benim sünnetimdir diyor. Bu sünnetin en önemli gayelerinden bir tanesi de evlat sahibi olmaktır. Fakat evlat sahibi olmak Allah'ın bir lütfudur. Cenab-ı Allah kimine erkek kız veririm diyor, kimine sadece erkek, kimine sadece kız veririm diyor. Kimini de akim yaratırım diyor. Binaenaleyh Allah'ın taksimine razı olmak lazım gelir. Fakat Allah'ın taksimine razı olmak demek, eğer bir hastalık varsa bu hastalığın tedavisi için elimizden geleni yapmamıza mani bir durum teşkil etmez. Biz elimizden gelen tedbirleri alırız. Çünkü Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ey Allah'ın kulları tedavi olunuz buyuruyor. Bu yönüyle tedavi olmak bir ruhsattır. Mubah bir durumdur. İnsanlar, herkes aynı iradeye sahip olamayabilirler. Binaenaleyh bir insan elinden gelen imkanları kullanır, seferber eder, meşru olan imkanları kullanır. Belki ufak bir takım tıbbi müdahalelerle çocuk sahibi olması mümkün hale gelebilecektir insanların. Bunu yaparlar. Ellerindeki meşru olan bütün imkanları kullanırlar. Netice itibariyle çocuk sahibi olup olmamaları Allah'ın takdirine bağlıdır. Nice böyle kardeşlerimiz var. Yıllarca uğraşmışlar. Çocuk sahibi olmak için bir sürü tedavi metotlarını denemişler. Bir müddet sonra yılmışlar. Tamam artık Allah ne takdir etmişse biz ona razıyız dedikten sonra bir de en ümitlerinin olmadığı, hiç akıllarında olmayan bir zamanda çocuk sahibi olmuşlardır. Bu Allah'ın bir lütfudur. Hastalıklar gibi değerlendirilebilir. Bir insan hastalığa yakalandığında tedavi olabilir mi? Olabilir. Ama tedaviye müracaat etmesi şifa bulacağı anlamına gelmiyor. Nitekim Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz farklı tedavi usullerini ashabına, ümmetine öğretmiştir. Ama her tedavi herkeste aynı sonucu doğuracak demek değildir. Burada Öncelikle çiftler belli bir müddet beklerler. Ondan sonra baktılar ki artık normal yollarla çocuk sahibi olmaları mümkün olmuyor. O zaman ilgili uzmanlarına müracaat ederler. Gerekli tedbirleri, tedavileri olurlar. Ama bununla beraber şunu bilirler ki Cenab-ı Allah takdir etmişse çocukları olacaktır. Yoksa bu tedaviyi olan herkesin çocuğu oluyor. Böyle bir şartlanmaya gerek yok. Allah muhafaza etsin. Cenab-ı Allah verirse de hayır olsun, vermezse de hayır olsun. Öyle çoluk çocuk sahibi olanlar var ki evlendiklerine de bin pişman oluyorlar. Çocuklarının olduğuna da bin pişman oluyorlar. Onun için Allah'tan hayırlısını istemek suretiyle hayırlısı için elimizden gelen çabayı göstermeye de bir yönüyle mecburuz.